Kıymetli daire amirlerim, kıymetli genç sanatçılar, çok değerli sanatçımız, değerli öğretmenimiz Sevgi Nur Beytaş'ın küratörlüğünde genç ressamların eserlerinden oluşan Genç Ressamlardan Görsel İzler Resim Sergi Açılış Törenimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz öncelikle. Eser sahipleri Berat Güneş, Tuana Akdeniz, İlknur Uysal, İrem Su Aymaz, Ecrin Nisa Şen, Metehan Çandır, Beren Erden, Eylül Kaçar. Öncelikle bu genç arkadaşlarım için ben alkışlarınızı rica ediyorum. Mezun bir genç ama hala gönlü okulunda. Bandırma Yavuz Sultan Selim Anadolu Lisesi çok özel bir lise başkanım, siz de biliyorsunuz. Yurt içi ve yurt dışı gezileri var. Çok özel eğitimleri var, çok özel gençleri var. Ve bunu tekrar eden bir anlayışı var. Artık bir prensipler serisine dönüşmüş, bir ilkeler serisine dönüşmüş. Ve Yavuz Sultan Selim Anadolu Lisesi öğrencisi olmak gibi bir artık ruh, bir hal oluşmuş ve bu çok güzel. Bu yönden de elbette öncelikle eğitim kadrosunu yürekten tebrik ediyoruz. Sanat eğitimi alan herkesin Frida Kahlo, Picasso veya Caravaggio veya Osman Hamdi olması beklenmez. Ama sanat eğitimi alan herkesin bakış açısı değişir. Artık renkleri farklı görürsünüz. Artık objeleri farklı görürsünüz. Artık görünenin arkasındakini de görmeye başlarsınız. Gördüklerinizden feyiz almaya başlarsınız. Değişirsiniz, empati kurmaya başlarsınız. Ve böylelikle kendinizi bir bütünün, çok büyük bir bütünün bir parçası olduğunuzu hissedersiniz. O yüzden sanat eğitimi çok önemli ve çok değerli. Ve bu nedenle çok değerli öğretmenimiz Sayın Sevgi Nur Beytaş'ı yürekten tebrik ediyorum. Bakmayı öğrenen gençler yetiştirdiği için. Değerli hocam için hemen sizlere onunla ilgili bilgi, benimle paylaşılan bilgiyi sizlere aktarmak isterim. İzmir doğumlu ama yıllardır Bandırma'da 9 Eylül Üniversitesi Buca Eğitim Fakültesi Resim İş Eğitim Öğretmenliğinden mezun olduktan sonra ülkenin birçok bölgesinde eğitmenliğine devam etti. 2004 yılında Bandırma'ya geldi ve Bandırma'da yine birçok karma sergide eserlerini sergiledi. Yurt içinde birçok sergi salonunda eserlerini sergiledi. Bandırma Ticaret Odası Ortaokulu'nda görsel sanatlar öğretmeni olarak da görevine devam ediyor.
Ve öğrenci yetiştirmeye devam ediyor. Eğittiği öğrencilerin eserleriyle bambaşka bir dünyaya da sizleri davet ediyor. Ben ilk olarak açılış konuşmalarını yapmak üzere çok değerli öğretmenimiz Sayın Sevgi Nur Beytaş'ın huzurlarınıza, alkışlarınıza rica ediyorum.
Dostlar, hoş geldiniz öncelikle. Herkes ressam olabilir fakat çocuklar daha çok ressam olabilir ifadesi belki kafalarınızda biraz takılabilir. Lakin elinde hüneri olan, beyninde düşleri olan her çocuğa biz ebeveynler bırak ben yaparım diyerek kimi zaman belki de içlerindeki o yaratıcı gücü mani olabiliyoruz. Onları özgür bırakalım. Kendi istediklerini çizsin, kendi istediklerini görsünler renklerinde, çizgilerinde. Çünkü unutmayalım ki onların ruhsal, fiziksel, toplumsal, dilsel gelişimine resim sanatının etkisi de çok büyüktür. İşte bizim resim sevgisini küçük bir tohum gibi içinde taşıyan ve gün geçtikçe de büyüyen kalpleri ve gözleri ile dünyayı hep farklı yerlerden, farklı duygularla, farklı gözlerle seyredecek olan çocukları, gençleri sergimiz ile bir araya getirdik. Sergimizin panoramasında tuval ve kağıt üzerinde canlı cansız figürler, portre, peyzaj, manzara, imgesel ve tarihi temalardan oluşan resimler, akrilik, guaş, yağlı boya, kara kalem, mürekkep boya teknikleriyle çalışılmıştır. Bitirilmiş bir resmin karşısında durup alkışlamak da bizim en büyük mutluluğumuz ve gururumuzdur. Dileriz ki gelecekte hepsi birer Dali, Nuri İyem, Picasso, Frida olsunlar. Önemli olan bizlerin onlara iyi duygularla, güzel hayatlar sunarak hayatın yolunu sonuna kadar açmaktır. Sözü daha fazla uzatmadan onların özgür ruhlarına teşekkür ederek sizleri öğrencilerimin bu birbirinden kıymetli ve değerli tablolarla baş başa bırakıyor ve sergimizi gezmeye davet ediyorum.
Geleceğin de aynı zamanda özgürlüğü, ancak bu özgürlük kısıtlayıcı bir şey mi bilmiyorum. Hepimizin biraz da bilişim dünyasında etkinseniz, sosyal medyada etkinseniz maruz kalmama şansınız zaten öyle bir şey artık söz konusu değil. Yapay zeka artık insanlığa bir tehdit mi yoksa büyük bir kurtarıcı mı bilemiyorum. Sadece bir saat içerisinde yüzlerce resim eseri veya yüzlerce şarkı, yüzlerce klip, yüzlerce film bir saat içerisinde üretmeniz mümkün.
Peki o duyguyu, o yoğunluğu verebilir mi? İnsanın insanı anlaması, insanın insanı bilmesi, insanın insanı görmesi ve bunu hissetmesi o eserlerde mümkün mü? Belki ileride bu daha büyük bir tartışmanın konusu olacak. Konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Niyazi Yeloğlu huzurlarınıza alkışlarınıza davet ediyorum.
Ben böyle döneyim değil mi? Herkes bu tarafta çünkü. Kıymetli sanatseverler, öncelikle şahsım ve Bandırma Belediyesi Başkanımız adına sizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kültür ve sanatın şehri dediğimiz Bandırma'da yine Bandırma Belediye'mizin destekleriyle, sevgili hocamızın da katkılarıyla, çalışmalarıyla bir sergide yine sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hocanın da bahsettiği gibi genç 8 tane kardeşimiz kendi özgür dünyalarından, kendi düşüncelerinden çizgileriyle, renklerle, tuvallere yansıttıkları özgürlüklerini hep beraber sizlerle izleme şansına sahip olacağız. Bu 8 tane özgür düşünceye sahip cesaretli kardeşlerimiz 33 tane eserini bizlerle buluşturacak bugün. Umuyorum çıktıkları yolda daha güzel resimler yapabilirler. Ben Tuncer arkadaşımın söylediğine katılıyorum. Yani soyut olan hiçbir şey zevk vermez. Ama duygularının yansıtıldığı, daha somut olan görseller her zaman için daha anlamlı ve daha başarılıdır. Gençlerimizin şöyle bir şansı var. Bizler yaş aldıkça ön yargılarımız artıyor. Ön yargıyla her şeye yaklaşmak durumunda kalıyoruz. Oysa onların taze fikirleri, taze düşünceleri tabii ki bizleri de kıskandırıyor aslında. Dolayısıyla bu taze ve cesur düşüncelerle kendi resimlerini, kendi hayallerini, kendi düşüncelerini sanat vasıtasıyla bizlerle buluşturma şansına sahip oluyorlar. Ben şahsen onları kendi adıma kıskanıyorum. Yeteneklerinden dolayı, düşünsel yapılarından dolayı ve özgürlüklerinden dolayı. Kurucu önderimiz tabii Gazi Mustafa Atatürk bu gençler için söylemiş olduğu sözü kardeşlerimiz bir kez daha ne kadar doğru ve gerçekçi olduğunun göstergesi oluyorlar. Sanat tabii ki önemli. Farklı mesleklere sahip olabilirsiniz. Fazla mesleklerden diploma alabilirsiniz. Ama sanatçı olmak başka bir yaratıcılık ister, başka bir özveri ister, başka bir özgüven ister. Doktor da olsanız sanatçı olmak başka bir şeydir. Öğretmen de olsanız sanatçı olmak daha başka bir şeydir. Serginin gerçekleşmesinde başta hoca hanım olmak üzere 8 tane gencimizi kutluyorum, tebrik ediyorum ve çıktıkları bu yolda başarılar diliyorum. Bundan sonraki dilerim daha güzel sergileri, daha büyük sergiler hep birlikte açma onurunu yaşarız. Şimdiden hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Başkan Yardımcım, burada kalırsanız sevinirim. Bir bilgiyi paylaşmak isterim sizlerle. Uzun yıllar öncesinde bir sergi salonunda bir resmin karşısında farkına bile varmadan ağladığımı hissettim. Ağladığımı kendi kendime büyük bir şok yaşamıştım. Niye ağladığımı bilmiyordum. Ama o resmin beni acayip etkilediğini biliyordum. Fakat daha sonrasında bunun sadece resmin çok güzel olmasından kaynaklanan bir şey olmadığını, bazı resimlerde şöyle bir his uyandırdığını öğrendim. Floransa sendromu diye bir şey varmış. Kıymetli hocam bilirler. Çok özel bazı eserlerde bazı insanlara o eser temas eder ve orada kilitlenir kalırsınız. Farklı bir duygulaşım yaşarsınız ve bu bir sendrom haline dönüşürmüş ve bu bazı eserlerde ancak rastlanabilen bir şey. Umarım bugün bir Floransa sendromu yaşarız sergi salonunda. Sergimizin küratörü, değerli hocamız sevgili Nur Beytaş'ı bir kez daha buraya davet ediyorum. Sergimizin açılışına özel kendilerine Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Niyazi Yeloğlu çiçek takdim edecekler. Buyursunlar efendim.
8 tane kardeşimizi de buraya alabilir miyiz?
Değerli genç sanatçılarımızı da alabilir miyiz buraya lütfen?
Böyle çeksem. Hocam, hocam, hocam.
Hocam şöyle bakalım. Buyurun.
Genç ressamlarımızı da buraya alırsak.
Gelen varsa bekleyelim.
Berat Güneş, Tuğan Akdeniz, İlknur Uyar'dan Eylül Kaçar sergimizde eserleri olan genç ressamlar.
Evet, çekiyorum.
Bu açıdayız.
Bu tuvalin çok bir hikayesi yok ama işte çizmek istedim. Hikayesi olan, ileride hikayesi olanlar var.
Kaldı. Bu hayvanın pençesi hocam, şuradaki kovalayıcı ya.
Şunu saymış mıydım? Bak burada da var.
Daha önce geçen yıl da bir sergiye
Çok güzel ama bu yaşlarda sergilere başlamak.
Evet, evet, harika yani.
Kimi çizer saklar, kimseye göstermeye cesaret.
Kumaş işlemeyi de çok seviyorum. Aslında bende boyalar vardı. Yeni çerçeve aklıma gelmemiş.
Evet.
Bunlar benim resimlerim bu seneki sergim daha doğrusu. Ben resimlerimde hep bir ışık kullanırım. Çünkü adımda da olduğu gibi ben içimde bir ışık olduğuna inanıyorum. Ve ışıklı şeyler, parlayan şeyler beni çok etkilemiştir. Yani en başta güneş zaten. Güneşi çok severim. Yani bu kurtulduğu günde bir aydınlanma var benim için. Hani gözleri parlar. Bu şekilde bir anlamı vardı benim için. Ve burada 11. sınıfta bir sene kadar sürmüştü bu çalışma. O sene ışıklar beni çok etkiliyordu. Evet, her şeyi görüyordum, her şeye bakıyordum, her şeyi çizebilirdim. Ama baktığım ışıklar beni çok etkiliyordu. Yani bu şekilde özellikle ışıkları çizince orada bir canlılık olduğunu hissettiriyordu. Orada bir yaşam var diyordu bana. Bu şekilde yani.